Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, kendilerini siyasallaşmakla suçlayan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki gösterdi. Kılıçdaroğlu, "Siz ailece bizim için çok değerlisiniz," sözüne cevap veren Bayraktar, "Kemal Bey, sizin gözünüzde hakikaten bir değerimiz olsaydı milletvekilleriniz, belediye başkanlarınız ve bazı ittifak ortaklarınız halkımıza yönelik teröre son veren yerli ve milli SİHA'larımızı katil olmakla suçladıkları zaman onlara karşı çıkar ve bu iddianın hiçbir şekilde gerçek olmadığı yolunda tek bir söz ederdiniz. Ama etmediniz," ifadelerini kullandı. Açıklamalarında siyasete değinmediğini de vurgulayan Bayraktar, paylaşımında şunları söyledi. "Üstelik şimdi tek kelime ile olsun siyasete değinmediğimiz halde ülkemiz ile gençlerimizin geleceği hakkındaki endişelerimizi dile getirdiğimizde siyasallaştığımızı iddia ediyorsunuz. Milyonlarca gencimizin parlak bir geleceğe sahip olması için mücadele ile meşgulüz ama asıl siyaseti siz, bizim ve üstelik milyonlarca gencin akın ettiği Teknofest'in açılış gününde festival alanı üzerinden yapıyorsunuz. Bizim bir tek siyasetimiz var Kemal Bey, milli teknoloji hamlesi ile buna bağlı olarak tam bağımsız Türkiye. Bu çabalarımız sebebiyle şimdiye kadar teröristlerden, PKK'dan ve bu çevrelerin siyasi uzantılarından destek mesajları değil hep tehdit mesajları aldık ve hala alıyoruz.